Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapımı çok kolay, yemesi ise çok zevkli ve lezzetli olan bir tarifim var. Kıymalı biber dolması hazırlayacağız. Mutfağımızın klasiklerinden dolmanın her türlüsünü çok seviyorum. Patlıcanlı olsun, domatesli olsun, patatesli olsun, soğanlı olsun ama biber dolmasının yeri bir başka. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak biberlerin baş kısmını temizleyip güzelce yıkadım. Burada size bir püf nokta vermek istiyorum. Şimdi dolmanın lezzetli olmasını istiyorsanız, e, biber seçimi de burada çok önemli. Koyu yeşil olmasına ve aynı zamanda kabuğunun da ince olmasına dikkat edelim. O zaman çok daha güzel bir sonuç alacağız. Evet, biberleri kenara alıyorum ve iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Şimdi karıştırma kabımın içerisine üç yüz gram kıymayı alıyorum. Doğramış olduğum soğanları üzerine bırakıyorum. Çok da küçük doğramadım. Lezzetini vermesini istiyorum çünkü. Kabuklarıyla beraber domatesimi doğradım ama eğer kabuklu sevmiyorsanız soyabilirsiniz. E, domateslerim küçük olduğu için iki tane kullandım. Bir diş rendelemiş olduğum sarımsağı da üzerine bırakıyorum. İnce kıymış olduğum bir demet maydanozum var. Onu da ekliyorum. Eğer elinizde taze nane varsa onu da ekleyin. Çok güzel bir lezzet verecektir. Ben olmadığı için kuru nane kullanacağım. Şimdi en can alıcı bölüme geldi arkadaşlar. Burada bardak veya gram ölçüsü vermeyeceğim. Hemen anlatayım. Şimdi on üç tane benim biberim vardı. Bu nedenle on üç yemek kaşığı pirinç, e, kullanacağım. Yalnız biberlerim benim oldukça büyüktü. Eğer küçük boysa pirinçleriniz veya orta boya yakınsa o zaman tatlı kaşığı ile ilave edin pirinçlerinizi. Tabii ki pirinci kullanmadan önce güzelce yıkayıp nişastasını çıkartıyoruz. Evet, şimdi üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı da domates salçası bıraktım. Hemen ardından bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon, bir dolu tatlı kaşığı da kuru nane. Son olarak zeytinyağını üzerine gezdiriyorum. Yalnız elimde bir çay bardağı var ama hepsini dökmüyorum. Bakın çeyrek bardak kadarını sosu için kenara alıyorum ve yoğurmaya geçiyorum. Tüm malzemeler böyle güzelce birleşene kadar yoğuracağız. Hemen burada bir noktaya değinmek istiyorum. Tuz ve baharat miktarlarını verdim ama tabii ki bunları lütfen damak tadınıza göre ekleyin. Sevmediğiniz baharatlar varsa çıkarıp sevmiş olduğunuz başka baharatları da ekleyebilirsiniz. Evet, harcım hazır. Hemen kenara alıyorum ve biberleri doldurmaya artık başlıyorum. Pişirme esnasında görmüş olduğunuz tavayı kullanacağım. Neden derseniz hepsi, e, eşit şekilde pişmiş oluyor. Tabii ki tencere de kullanabilirsiniz. Ama tencere seçiminde lütfen dikkatli ol-, olalım. Neden diyeceksiniz? Çok böyle derin olan tencereleri tercih etmeyin. E, çünkü üsttekiler pişene kadar alttakiler böyle iyice lapa hale gelmiş oluyor. Şimdi bakın biberleri doldurmaya geçiyorum.
Evet oluyor.
Yalnız tam böyle hani üzerine kadar değil de yukarıdan bir parmak böyle boşluk kalacak şekilde dolduruyorum biberleri.
Oldu ki harcınızdan bir miktar artarsa hiç telaş yapmayın arkadaşlar. Eğer elinizde patates veya domates varsa, e, onları doldurabilirsiniz ya da o an elinizde yoksa yine problem değil. E, artan harcı çorba yapımında kullanabilirsiniz. Yani hiçbir şey ziyan olmamış oluyor. Evet, biberlerin hepsini doldurdum. Pişmek için hazır ama tabii ki şu an kapakları yok üzerinde görmüş olduğunuz gibi. Ne yapıyorum? Ben, e, biberlerin o baş kısımlarını kestikten sonra atmamıştım. Bakın hemen bu derli yerlerini bıçakla güzelce temizliyorum. Temizledikten sonra kapak olarak kullanacağım. Bu kısmı, e, biber pişerken çok güzel bir lezzet veriyor. Gerçekten çok lezzetli. Size tavsiye ederim. Evet, güzelce temizledim ve biberin üzerini bu şekilde kapatıyorum. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz ya da domates ile de üzerini kapatabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Evet, hepsinin üzerini kapattıktan sonra sıra geldi artık sosunu hazırlamaya. Sos kabının içerisine bir dolu yemek kaşığı biber salçasını bırakıyorum. Değirmenden bakın tuz öğütüyorum. Yani yaklaşık yarım çay kaşığı kadar kullanacağız tuzu. Ve az önce, e, dolmanın için hazırlarken kullanmış olduğum zeytinyağından bakın kalan miktarı da üzerine bıraktım. Son olarak kaynamış su ilavesinde bulunuyorum. iki su bardağı kaynamış suyum vardı. Önce bir bardağını ekleyip şöyle kaşıkla, e, salçayı eziyorum. Daha sonra bir su bardağı daha bakın kaynamış suyu döküyorum. Tekrar karıştırıyorum ve ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra biberlerin üzerine gezdireceğim sosu. Hazırlamış olduğum sosu üzerine döküyorum. Dolmaların yarısına kadar, e, su yeterli gelecek ama benimki az olduğu için, yani az geldiği için iki su bardağı daha kaynatıp üzerine bıraktım. Ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Pişirme kısmı da çok önemli arkadaşlar. Şimdi kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan hemen sonra altını kısıyorum ve kısık ateşte yaklaşık olarak otuz otuz beş dakika kadar pişireceğim. Ama bu süre değişebilir. Neden derseniz ısının gelişine göre, e, farklılık gösterecektir. Bu nedenle süre dolduktan sonra kontrol edersiniz. Biraz daha ihtiyaç hissederseniz süreyi uzatabilirsiniz tabii ki. Dolmalar piştikten sonra hemen servis etmeyin. Kapağını kapatın. En az on beş dakika, en fazla böyle yarım saat demlenmeye bırakın. O zaman çok daha böyle, e, lezzetli olacaktır dolmalar dinlendikçe. Evet, sıra geldi sunuma. Buradan çok iştah açıcı duruyor. Tadını ben de çok merak ediyorum, inanın sizinle beraber. Şimdi hemen bir tanesini alıp servis tabağımıza bırakalım.
Dikkat ederseniz pirinçlerin hiçbiri taşmış değil. Bu da yeteri miktarda, e, içini doldurmamızdan kaynaklı. Bir de aklıma gelmişken pirinçleri böyle, e, biberlerin içerisine yerleştirirken kaşıkla böyle çok fazla bastırarak yerleştirmeyin. Neden derseniz, e, pişme sırasında pirinç şişecek. Eğer çok fazla bastırmış olursanız çok dolu olduğu için üzeri hatta böyle yanlarına böyle artık, e, pirinçler taşmış olacaktır pişme esnasında. Evet, servis tabağıma aldım. Şöyle biraz yoğurt bakın bırakıyorum tabağıma. Yoğurt da çok güzel gidiyor bence. Şöyle kaşıkla bölüp bakın içinde göstermek istiyorum. Pirinçleri ben de merak ediyorum sizinle beraber lapalaşma oldu mu diye. Evet, bakın hepsi diri, tane tane duruyorlar. Hiçbir şekilde lapa değil. Lezzeti ise şahaneydi arkadaşlar. Baharatları tamdı. Ama dediğim gibi baharat miktarını tabii ki damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Efsane oldu lezzet. Biz çok sevdik. İnşallah deneyecek olan sizler de memnun kalırsınız. Akşam yemeğine eğer bir saat kalmışken halen yemeğiniz yoksa kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Neden derseniz iç harcını önden pişirmiyoruz. Çiğ olarak hazırladığımız için, e, harcı hazırlaması, biberleri doldurması en fazla yirmi dakikanızı alacak. Geriye ise sadece pişirmesi kaldı. Yapımı çok pratik, lezzeti ise gerçekten şahane. İnşallah de-, denediğiniz zaman bunu sizler de göreceksiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz, e, beğenip ufak da olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Eğer varsa yapmamı istediğiniz bir tarif, yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda hazırlayıp paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.